Kız başıma neler geldi. Komşum kahve içmeye geliyordu. Hebire de salıncakta fotoğraf çekinip duruyordu. Duruma atıyormuş meğersem. Benim diye kandırmış milleti. Kargalar bile uyanmadan bir bağırma bir bağırma bir kalktım. Komşum salıncağını bana hemen ver diyor. Aa, kız ben nasıl vereceğim bunu? Eviriyorum çeviriyorum. Ay veremedim ya. Akrabalar hep gelecekmiş de işte yalancı çıkmayacakmış. Bir o kadar uğraştım, ay sinirlendim. Dedim git. Ne yalancıymış kız? Beni de nasıl kandırıyor kim bilir. Kız kimse görmeden şuradan yem alayım. Parasız kaldık ya, ne yapam kız? Sonra öderik. Sağıma soluma baktım, kimsecikler yok. Bu ne kız? Ah nereden çıktı ya? Ne var az yem aldıysak? Hırsız diyor bir de ya. Ah hindimi gördüm. Kimsecikler görmeden çalmalıyım. Yılbaşına az kaldı kız. Hep zenginler mi hindi yiyecek? Ben de hindi dolması yaparım. Ah nasıl canım çıktı kız? Yakalayacağım seni. Benim olacaksın, midemde de eriyeceksin. Sağıma soluma baktım, kimse yok. İşte o an geldi. Gel bili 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 gel gel gel. Hindi tuzağıma düştü ya. Aha yakaladım kız. Bu ne kız, sahibi geldi beni kovalıyor ya. Arkadaşlar filoda indirim varmış. Wow, valize bak. Para da yok da bakmaya geldim. Kız hani bunlar indirimdeydi? Üç kağıtçılar. O ne kız? Ayakkabım nerede? Nerede ya? Yanına ayak kaldım ya kız. Kimse görmedik diyor. Kim götürdü kız? Allah canını almasın. Eve gelene kadar. Dondu ayağım dondu.